Selamun Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ekranda görülen yasal sorumluluk metnini kesinlikle okuyunuz. Özetlemek gerekirse burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Herhangi bir al sat tavsiyesinde bulunmuyoruz. Bizim videomuzu izledikten sonra videomuzda söylediklerimize göre yapacağınız alım ve satım işlerinden kaynaklanan zararlardan dolayı herhangi bir sorumluluk kabul etmiyoruz dedikten sonra Kuştur Kuşadası Turizm hissemizi incelemeye geçebiliriz. Öncelikle kanalımıza henüz abone olmamış iseniz abone ol butonuna tıklayınız. Tıkladıysanız incelemeye başlayabiliriz. Şimdi biz kanalımızı bundan bir ay kadar önce açtık. Açtıktan sonra da ne hikmetse hiç yakından uzaktan alakamız olmayan bu Kuştur hissesini birinci hisse olarak ya da ikinci hisse olarak incelemeye aldık. O zamanlar e, detaylı bir inceleme yapmıştık. Hatta son beş ya da on yıllık verilerine baktık. E, her yılki taban ve tavan e, zirve fiyatlarına baktık. E, ve bu sene için de e, hangi fiyatlara gelebileceğini öngörüsünde bulunmuş idik. Şimdi tekrar hissemizi açtık. E, bu hissemizle alakalı da hem Telegram'da hem WhatsApp'ta farklı gruplar var idi. E, bu hissemizin e, bizim karşımıza çıkmasındaki sebep ise lot sayısı çok az olmasından dolayı karşımıza çıkmıştı. Biliyorsunuz lot sayısı az olan hisselerde tahtacılar istedikleri gibi at oynatabiliyorlar. Hisseler çok kolay yükselebiliyor, çok kolay da düşebiliyor. Lot sayısının az olmasından dolayı. Bu hissemizde hep birkaç kat yukarıya gitmiş, e, geçmiş yıllara baktığımız zaman e, ve birkaç kat da aşağıya düşmüş. Görüyorsunuz zıplaya zıplaya yüzde on on yukarıya çıkmış hissemiz. Şimdi e, hissemizin zirve fiyatı en son kaçmış? on bin T L imiş. Şu andaki bulunduğu fiyat kaç? üç bin iki yüz elli. Çarp üç ile demek ki tam üç kat düşmüş hissemiz. üç kat yükseldiği zaman da eski zirvesine gelmiş olacak. Fakat bu hisseden beklenen performans nedir? Bir bu kadar daha yukarıya çıkması. Yani üç kat eski zirveye gidecek, üç kat da yukarıya gidecek şeklinde bir hayal var. Hayaller gerçek olur mu? Bu hissede gerçek olabiliyor. Ama e, yani bundan daha önce olmuş olması bundan sonra da olacağı manasına gelir mi gelmez mi? Onu ben bilmem. Yani bu hissenin nereye gideceğinin sadece grafiksel anlamında bir öngörüsünü yapabiliriz.
Daha sonra çıkıp da kimse demesin bu hisse işte şuradaydı, şuraya gider dedin, şuraya gitmedi vesaire konuşulmasın. E, zaten normalde ben bu hisseyi satın almam. Daha önce de hiç almışlığım yok. Çünkü spek bir hissede her zaman her şey olabilir. Bodoslama e, aşağıya düşülebilir. Ondan sonra roketli bir şekilde yukarıya da çıkılabilir. E, bunu bilenler e, bilerek bu hisseye zaten e, çoğu kimse giriyor. Ama on bin T L'de hisseye girenler de olmuş. İzlediğim kadarıyla, kanallarda okuduğum kadarıyla on bin T L hisseye girip yirmi bin T L beklentisi içerisinde olan insanlar yaklaşık bir seneden beri, daha doğrusu altı yedi aydan beri hissenin içerisinde esir halde bekliyorlar. Neyse, e, lafın kısası, ez cümle bu hisse hakkında söyleyebileceklerimiz şunlar. Hissemiz onuncu ayın ikisinde yataya geçmiş. onuncu ayın ikisinden bugüne kadar, daha doğrusu e, ayın otuz birine kadar yatayda seyretmiş. Daha sonra ne olmuş? Bir yükselme olmuş. Bu yükselme e, önemli fakat şu seviyeyi, yani iki bin dokuz yüz seviyesini geçmesi önem arz ettiği için grafiğe göre şu gün, yani on birinci ayın dördündeki yükseliş bu hissenin tam manasıyla yükselişe geçtiğinin bir göstergesi oluyor grafiğe baktığımız zaman. Bir sonraki gün ne yapmış? Bir sonraki gün korkutmuş insanları, tekrar geri gelmiş. Ama önemli mi? Değil. Çünkü bizim burada bir sarı çizgimiz var, biliyorsunuz, indikatörümüz var. Bu sarı çizgimizin altına inmediği sürece bir problem yok. Ki zaten dört günden beri de aşağıya inmemiş. Yukarıya da en son bugün zıplamış. Şu anda hissemizin fiyatı beş nokta on sekiz. beş nokta on sekiz seviyesinde, e, bir yükselme olmuş. Hisse fiyatı da üç bin iki yüz elli. Hissemiz artık yukarıya doğru gidiyor. Peki ilk kademede nereye gidebilir? İlk kademede gideceği yer buranın en alt seviyesi olarak biz baz alırız. üç bin üç yüz altmış beş. Bunu geçtiği takdirde de bu ince mumu baz alırız zirve olarak üç bin sekiz yüz seksen iki. üç bin sekiz yüz seksen iki seviyesine de gelmesi beklenilir. Birinci geçmesi gereken, e, ilk zirvesi budur. Buraya geldiği zaman yatayda birkaç gün seyredebilir hissemiz. Bunu da geçtiği zaman tekrar gelmesi gereken beklenen seviye dört bin dört yüz yetmiş sekiz rakamı olacaktır. Böyle böyle bir önceki zirvelere, zirvelere ulaşması hissemizin beklenir. Fakat bu hisseler işte bu zirvelere geldiği zaman orayı bir direnç noktası olarak kabul ederler. O günkü endeks durumuna göre veya tahtacın hareketine göre o seviyeleri kırmakta zorlanabilirler. Kıramazlarsa E, yatayda hissemiz biraz seyredebilir diye düşünüyorum. Daha aşağılara düşer mi? Yani daha yükseldikten sonra yani hacimli bir yükseliş hisseden beklenilir. O da en azından nedir? sekiz bin yedi yüz yirmi yedi seviyesine ne kadar gelinceye kadar e, çok kolay e, yani bir şekilde aşağıya inmesi çok beklenmez bu hissede. Eğer endekste ciddi düşüşler olmadığı takdirde. Ama en başta dediğimiz gibi hissemiz spek bir hisse çünkü bilançosu kötü. Bilançosu kötü olan bir hissenin yükselmesi e, normalde mantık dışıdır. Mantık dışı bir şekilde yükselişte olduğunu gösterir. E, demek ki tahtacı bu hisseyle alakalı e, etkilerde bulunuyor. Hisseyi yükseltiyor bir şekilde. Bizim anladığımız bundan bu. Zaten bir kanal yapısı var. Kanal yapısında ne zaman kırmış? onuncu ayın on yedisinde kırmış. Yani bu hissede bulunacaksanız hani sermayenizin tamamıyla bulunursanız ne olur? Çok kar yapabilirsiniz ya da çok zarar edebilirsiniz. Yani e, ya hep ya hiç gibi bir durum söz konusu. O yüzden bu hisseye girecek olanlar bence sermayelerinin tamamıyla girmesinler. Az bir sermaye ile hissede bulunurlarsa daha iyi olur. Ama ben şahsen bu hisseyi almıyorum. E, almayı da düşünmüyorum. E, diyeyim. Daha sonra tekrar bu hissenin incelemesini yapacağız. O incelemeyi de görebilmek adına kanalımıza abone olun. Beğen butonuna tıklayın. İncelememizi istediğiniz farklı bir hisse varsa yorumlar kısmından ya da Telegram grubumuzdan bize yazın. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.